Ay bu it ne gözü karaymış anacığım. Vallahi hiçbir şeyden korkmuyor adam.
Allah'tan babam Feyyaz'ı bilmiyor da Mehmet'in arkadaşı sanmış. Hani Ziynet'in kına gecesinde öyle söylemiştik ya.
Aa, görüyor musun sen Bodur Ahmet Şükrü'yü? Kız nasıl tanımış bir kere gördü.
Öyle. İşine geleni unutmaz.
İşine gelmeyince de saf ayaklarına yatar. Gidinin bücür Ahmet Şükrü'sü. Ay vallahi fena bir adam bu, fena.
Neyse ki Feyyaz renk vermemiş. Mehmet'in arkadaşı gibi davranmış.
Hay Ahmet Şükrü'den ne istedi ki? Ayol kızı isteyecek hali yok ya.
Anne yemin ederim düşünmekten başıma ağrılar girdi. Bilmiyorum. Yani bu herif ne yapmaya çalışıyor anlamıyorum ben.
Ya Mehmet'e de bir şey yaparsa? Hayır, adamın nereden saldıracağı belli olmuyor da.
Sen ne kadar bencilsin Zinet. Sadece kendini düşünüyorsun. Ben burada canımla cebelleşiyorum. Sen koca derdindesin.
Bir senin kocan kıymetli tabii.
İtişmeyin. Ay, ay çok içim sıkıldı benim. Gidelim alışveriş yapalım mı? Zeynep, bebeğe bir şeyler alalım mı?
Abla. Ya gidelim mi alışverişe? Biraz değişiklik olur hem.
İyi, gidelim. Ben de zaten Namık'a gömlek alacaktım. Sabah yeni bir şeyler alayım dedi. O beceremez şimdi.